Evet, kazanım dört birinci soru. Tam olarak hatırlayın, yine bilgi kısmını anlatırken en son boş sayfada size açınımla ilgili bir durum anlatmıştım. Ee, A noktasının A noktasının üstüne geldiği için o iki köşenin de A olduğunu söylemiştim. Hatta sonunda demiştim ki e, karınca yürüme sorularında, tel çevirme sorularında açınımlardan yararlanacağız demiştik. Canlar şimdi beni çok dikkatlice dinliyorsunuz. Burada önemli püf nokta, bakın buradaki e, ne var? Bir ip var. Bu karınca da olur, ip de olur. Karınca yürüyor genelde. İp sarılıyor genelde. Bu tür sorularla karşılaşırsınız. Şimdi bakın A noktasından ipi ne yapmışız biz? D noktasına doğru sarmışız. Şimdi bunun bu sorudan sonra farklı versiyonlarını da göstereceğim. Ama önce bunun bir mantığını anlayalım. Kesinlikle ve kesinlikle açınımını yapacaksınız. Sadece yanal alanı yani dikdörtgeni açmanız yeterli. Şimdi canlar şurası A kadardı. Şurası da A kadardı. Şurası da D kadar. Şurası da D kadar demiştik ya bilgi kısmında. Çünkü sen bunu açtığında hani şurası düşün A noktası. Burası da A noktası olması lazım. Çünkü bunu tekrardan rulo haline yaptığın getirdiğin zaman şu A noktası bunun üstüne gelecek. Aynı noktadan bahsediyoruz. Hatta B tam ortadaydı. C de tam ortada olacaktı şurada. Şimdi iyi dinleyin. Ee, biz bunu bu şekilde bir tur attırmışız. Yani bakın şurası ön yüzü, şu nokta nokta olan da arka yüzü. Yani bir silindire baktığınızda bir ön yüzü vardır, bir de arka yüzü vardır. Şimdi şöyle ki A'dan başlamış bakın çevirmiş, bir tur atmış D'ye getirmiş. Aslında o ip şu şekilde olmuş bakın. A'dan başlamış, çevreyi dolandırmış, D'ye getirmiş. İşte bizden bu uzunluk isteniyor, tamam mı? Şimdi peki bize taban yarıçapı ne verilmiş? Bakın dört santimetre. Yani şu dört santimetre verilmiş. E canlar ben şunun uzunluğunu bulurum ki. Neden? Bu daireyi çevrelediği için, hani rulo yaptığınızda dairenin çevresine denk geldiği için çevresi kadar uzunluktaydı, hep söylüyorduk. Yani iki çarpı pi çarpı r'den burası sekiz pi gelmiş oldu. E burası da bizim yüksekliğimiz kadardı, hatırlayın. Bakın yüksekliği de altı pi vermiş. E sorunun cevabı o zaman bitti. Bakın şu uzunluğu arıyoruz ya, altı, sekiz, on üçgeninden bu da on pi gelmiş oldu. Şimdi gelin e, dedim ya şöyle başka durumlar da anlatacağım demiştim size. Canlar şöyle iki tane, daha doğrusu bir tane bir silindir üzerinde göstereyim. Şimdi şurası A olsun, şurası B olsun, şurası C olsun, şurası D olsun. Şimdi ipi şöyle de getirebilirdi bakın.
Bak fark ettiysen sadece ön yüzden getirdiği. Mesela bizim bu sorumuzda ön yüzden bir de arka yüzden geçirilen bir ip vardı. Ama bakın burada sadece ön yüzden geçirilen bir ip var. Karınca yürüme, ip geçirme sorularında her zaman dikdörtgenini açacaksın. Şurası A ise burası da A dedik. Şurası da D ise burası da D dedik. Şu C tam ortada, şu B de tam ortada bulunuyordu. Tamam mı? Şimdi A'dan C'ye gitmiş bakın. Yani senden tam olarak işte bunu istiyor. Ya bunları yorumlamak önemli. Tamam mıyız canlar? Bunları yorumladığın takdirde bu karınca yürüme, ip dolama soruları asla sizin için sıkıntı olmayacaktır. Yeter ki bu ip ne kadar dolanmış. Mesela bu ip yarım tur dolanmış. Sadece ön yüzü dolamışız. Ama hem ön yüz hem arka yüz olsaydı bir tur olacaktı mesela. Tamam mı? Ama bu sadece şu anda ön yüzü doladığı için sadece yarım tur atmış diyoruz. İşte gördüğünüz gibi e, şuradan dikdörtgenin yarımına kadar çiziyoruz. Peki bunu hallettik. Geldik ikinci soruya. Bak şimdi burada ne olmuş? Burada da karıncadan bahsediyoruz. Karınca ön yüzden gelmiş, arka yüze gitmiş bir tur. Bir daha ön yüzden gitmiş, arka yüze gitmiş iki tur. Gördün mü bak burada da iki kez dolanarak iki tur yaptığını görüyorsun. Bazen sorular sana burada tur sayısını söylemez, sen burada kendin bulursun. Tamam mıyız? Şimdi geldik, ne yaptık? Şu şekilde dikdörtgenimizi açtık. Burada yalnız hocam az önceki sorumuzda buradan başlamıştı direkt D, yani bir tur atmıştı. E şimdi burada iki tur var, nasıl hesaplayacağız? Canlar şuraya kadar bir turunu hesaplayın. Bak şuraya kadar, yani sanki sizin silindiriniz buradan başlıyormuş gibi düşünün. Onu şöyle güzelce yapayım. Yani şuradan başlıyormuş gibi düşünün silindirinizi. Hani şöyle gelmiş buraya kadar getirmiş. Böyle düşünün. E şimdi sen bunun uzunluğunu bulduğunda aynı uzunluk burada da olacağı için iki ile çarparak da gidebilirsin. Tamam mı? Şimdi ben öncelikle sanki bize şöyle bir tur sorulmuş gibi düşünelim. Ee, şuraya geldim, D noktası diyorum. Şuraya C noktası diyorum. Şurada daha yok. Şuradan hesaplayacağım bak. Aynı mantıkla az önceki soruda. Şurası A kadar, şurası A kadar, şurası da B kadar, şurası da D kadar. Canlar şimdi taban yarıçapı şurası üç verilmiş. Öncelikle ben e, çevreyi bulursam şunun uzunluğunu bulacaktım. Yani iki çarpı pi çarpı üçten burası altı pi oldu. Tamam. Yükseklik de verilmiş ama şu tamamının yüksekliği verilmiş. Bakın dikkat edin. Yükseklik on altı pi verilmiş ya. E canlar bu iki tur atıyorsa buraları sekiz sekiz bölecektir. Yani eşit e, yani turlar atıyor.
Şimdi şurası sekiz pi, şurası da sekiz pi yüksekliğinde. E o zaman bizim yüksekliğimiz de sekiz pi oldu. E nereden nereye gitmiş? Bakın ip A'dan başlamış D'ye kadar gitmiş. A'dan başlamış D'ye kadar şöyle götürdük. Şimdi yine bakın dikkat edin. Şurası dik ya, dikdörtgen. altı, sekiz, on pi buldun. Ama hocam benim bulduğum on pi bir turdaki. E iki tur atmış. O zaman iki ile çarpacağız. yirmidir diyeceğiz. Yani buradaki mantık istiyorsa on tur yapmış olsun. Sen sadece bir turunu bul. Sonra git on ile çarp. Tamam mı? Evet canlar, üçüncü sorumuza geldik. Bakın burada da dört tam tur olduğunu görüyorsunuz. Yani bir önceki soruda söylemiştik. İstiyorsa on tam tur olsun. Mantığını anladıktan sonra direkt çözüme ulaşabilirsiniz. Yani bir turun uzunluğunu bulun. Kaç tur varsa çarpıp toplam uzunluğu bulmuş olabilirsiniz. Bakın burada da e, tel sarılıyor. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Bakın önceki sorulardan farkı sadece yan yatırılmış. Ama mantık değişmeyecek. Aynı olacak. Öncelikle tabii bu böyle şöyle arkadan dolanıyor değil mi? Şöyle biraz daha güzel çizelim. Şöyle bunların hepsi tabii ki şöyle arkadan da dolanma durumları var. Şimdi canlar bak, önden gelmiş arka taraftan gitmiş. Önden gelmiş arka taraftan gitmiş. Hiçbir zaman unutmayın, bir ön bir arka bir tur yapar. Tamam mı? Sadece ön yarım tur yapar. Az önce de bahsetmiştik ya. E, bu aklınızda bulunsun. Şimdi bak, bir ön bir arka yüzey. Bir ön bir arka yüzey, toplamda dört tur. Yani biz şimdi şuradan itibaren hesap bak, şurayı hesaplarsak ön arka burası bir tur ya, şu bir turu hesaplarsak e, dört tane tur var. O bir turu e, miktarını dört ile çarparsak toplam uzunluğu bulmuş oluruz. Şimdi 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 canlar bakın şuraya isim verelim. Ee, şuraya C diyelim, şuraya D diyelim, şuraya da E diyelim. Tamam mı? Öncelikle şöyle bir açalım. Bak şurası yüksekliğe denk gelecektim. Bak burası ana doğrumuz çünkü. Tamam. Burası dairemiz. Şurası ana doğru. Yani şurası şu an nereye denk gelmiş olacaktır? Yüksekliğe denk gelmiş olacak. Peki. Ee, şuraya geldim. A dedim. Sonuçta şurası da A olmayacak mıdır? Çünkü bu şekilde rulo yapıldığını düşünün. Şurası yükseklik. Tamam mı? Şöyle kapanacak. Yani A ise burası A oldu. E şimdi canlar şurası e, C ise şurası da C olmuş oldu. Gördüğünüz gibi. Aynı şekilde C'ler de üst üste binecek kapatıldığı zaman. Şurası da bizim için yükseklik olmuş oluyor.
Peki yüksekliğimiz az önceki sorumuzda da bak hatırla. Şimdi tamamı on altı idi ya, iki tur olduğu için sekiz sekiz diye eşit olarak ayırdık o yüksekliği. Şimdi bunun tamamının yüksekliği on iki verilmiş. dört tam tur olduğu için de yükseklikler dört eşit parçaya bölünecek. Yani bizim için üç pi temsil edecek buradaki yükseklik. Peki canlar, şu uzunluğu nasıl buluyorduk? Bu şu tabanı sardığı için e, dairenin çevresi kadar da hatırla. Yani iki çarpı pi çarpı bakın R'mizi iki vermiş, iki dedik. Eşittir dört pi gelmiş oldu. E, bizim ipimiz bak A'dan başlamış C'ye gitmiş. Bak gördün mü? Önden dolaşmış, arkadan dolaşmış, C'ye gitmiş. Yani A'dan C'ye şu şekilde hesaplayacağız. E peki şurası dört pi değil mi? E bakın burada bir, üç, dört, beş özel üçgeni var. Yani o bir tur attığında ipin uzunluğu beş pi oluyormuş. E biz dört tam tur attırmışız. O zaman bir tam turda beş pi ise dört tam turda yirmi pi olmuş oldu.